Ee, çöp mevzusu çok tartışma konusu. Ee, Harmandalı biyolojik ömrünü tamamladı, yargının bir kararı oldu. Ee, Büyükşehir'in arayışı var. İşte İl Tarım Müdürlüğü'nün son anda işte değiştirdiği bir rapor var. Ee, siz AK Parti olarak bu çöp mevzusunun nasıl çözüleceğini düşünüyorsunuz?
Şimdi e, bir kere çöp konusunda İzmir Büyükşehir Belediyesi sabıkalı bir belediye, onu söyleyeyim. Çünkü e, son dönemlere kadar, yakın zamana kadar vahşi depolama sisteminin uygulandığı bir e, İzmir Büyükşehir Belediyesi ve İzmir vardı çöp noktasında. Harmandalı'da yaklaşık beş yıl önce bu çözülmeye başladı. Ama ben çok yakın bir zamanda Tire'ye gittim. Yani meclis üyesi iken, grup başkan vekili iken meclis üyesi arkadaşlarımla bundan yaklaşık iki yıl kadar önce Tire'ye gittim ve Tire'de hala vahşi depolamayla çöp toplanıyor. Ve burası bir tarım kenti. Tarım şehrinden bahsediyorum. Şimdi e, Harmandalı'nın bir, e, ömrünün tamamladığını biz aslında dört buçuk yıl önce söyledik. Ben söyledim. Mecliste söyledim. Harmandalı'ya yeni çöp dökmeyin. Harmandalı teknik olarak ömrünü tamamladı. Artık Harmandalı'da çöp depolaması yapamazsınız dedim. Ben bunu söylediğimde Tunç Bey güldü. C H P'li meclis üyeleri de güldü. Bunu gerçekten samimiyetle söylüyorum ha. Yani iş olsun diye falan söylemiyorum. Meclis salonunda kahkahalar attılar. Ne zamanki mahkeme kararı orada artık çöp top depolanmaması gerektiğini söyledi, o zaman kafaları dank etti. Tunç Soyer Harmandalı'da kaymanın olduğu yere ömrü hayatında hiç gitmemiştir bir belediye başkanı olarak. Şimdi çıkıp çöp meselesi üzerinden, kendi beceriksizlikleri üzerinden İlk Tarım Müdürlüğü'nün vermiş olduğu ön rapor ve esas rapor üzerinden bir takım tartışmalar yapıyorlar. E, Karşıyaka'daki Yamanlar mevkiinde neden hiçbir çalışma yapmadınız? Neden yapmadınız? iki bin on dokuz yılında bir mahkeme kararı var. Oradaki bütün pürüzler ortadan kaldırılmış. Aziz Bey açıklama yapmış. Teknik olarak orada yapılmasını engelleyecek hiçbir gerekçe yok. Karşıyaka olduğu için mi? Oylarının çok yüksek olduğunu düşündükleri için mi? Ya da o dönemin Karşıyaka Belediye Başkanı itiraz ettiği için mi? Menderes'te sadece Orman Tarım Bakanlığı'nın vermiş olduğu olumsuz görüş sorun değil. Menderes halkı istemiyor bir. Kendi belediye başkanları, kendi belediye başkanları o günkü oylamaya katılmadı. Kendi meclis üyeleri oylamaya katılmadı. Bu ne periz, bu ne lahana turşusu derler adama ya.
Evet. AK Parti olarak bu konuda adres Yamanlar mı?
Yamanlar var, Menemen'de yeni bir alan var. Menemen'de belirlenmiş yeni bir alan var. Bununla ilgili bir takım bürokratik işlemler devam ediyor. Ama sorun şu.
dört yıl boyunca hiçbir şey yapmamışlar. Hiçbir çalışma yapmamışlar. Şimdi geldiğimiz noktada süremiz doldu, süremiz doldu demekle olmuyor. Şimdi bakıyorsunuz çöpü kaçak döküyor İzmir Büyükşehir Belediyesi. Kaçak. Nerede? Harmandalı'nın çöp dökme alanının dışında, bakın çöp dökme alanının dışında, oraya da dökemez de çöp dökme alanının dışında başka bir alana kaçak döküm yapıyor İzmir Büyükşehir Belediyesi. Yani şimdi bunu nasıl izah edebilirsiniz siz?
Evet.